Arkadaşlar merhaba. Şimdiki göstereceğim e, fiyatlanma vadeli opsiyonları da altın için gösteriyorum arkadaşlar. Açık kontratlara bakalım arkadaşlar. Bakalım piyasalar neye parasını yatırmış. Burada da aynı şekilde opsiyona geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda satış yönlü bir pozisyon var bakın altında. Şu an yüz yetmiş ikiye kadar satış pozisyonu gösteriyor. Yani buradan satış vermişler. Arkadaşlar şimdi burada benim dikkatimi çeken önemli bir şey var. Ama önemli şey geçmeden önce bakın burada hacimler düşük. Şimdi ben önceden incelediğim için size şunu göstereceğim. Bunu çok önceden bakmıştım. Çok çok önceden. otuz Haziran opsiyonlarına gelelim. Yani ortalama sanırım yirmi beş ile otuz arasında. Bakın burada sevgili arkadaşlar alım pozisyonlarını görüyor musunuz? Şimdiki fiyatı yüz yetmiş iki ama piyasadaki bakın hacime bakın. Ne kadar çok yüksek ve fiyatlanmalara bakın arkadaşlar. Burada neden ne bu fiyatlanma olabilir? Şimdi piyasanın büyük ihtimalle burada bildiği bir şey var. Bu bildiği şey nedir arkadaşlar? Burada bir faiz arttırımının çok yüksek derecede olmayacağını fiyatlayabilir. Şimdi aklımıza gelen şeyleri söyleyelim sizlere. Enflasyon verileri gerçekten çok güzel, ılımlı bir şekilde gelir ve Fed'in sıfır elli değil de bir sonraki yani, e, iki tane daha sıfır elli yapacak ya. Eğer ki enflasyon bu şekilde düşerse sıfır yirmi beş olarak, e, faiz arttırımını gerçekleştireceğini fiyatlayabilir. Veya o hafta örnek veriyorum şu anda savaş durumundayız arkadaşlar. Emtia fiyatlarını yükselten bir haber gelebilir. Yani şimdi şu haftaya baktığımızda sevgili arkadaşlar alım pozisyonları çok ciddi derecede yüksek. Satış yok arkadaşlar. Yani alı, altın Haziran ayının sonlarında veya Temmuz ayının başında çok büyük bir rally yapabilir. Çünkü müthiş derecede bir hacim var. Müthiş derecede bir hacim var arkadaşlar. Siz de zaten göreceksiniz. Hemen burada şuraya geri dönelim arkadaşlar. Acaba altın o kadar yükselirken o tarihte Nasdaq ne yapacak? Bakalım mı? Evet, Investing sitesi de maşallah çok hızlı bugün. Şimdi arkadaşlar hemen burada Nasdaq opsiyonlarına bakalım. Nasdaq opsiyonlarında tümü diyoruz ve de Burada otuz yok. Kontratta yirmi dört var. yirmi beşine kadar çok düşük. Ama burada bir Temmuz'u işaret etmiş vade bitim olarak. Evet, burada hisse senedi pozisyonları şu anda çok düşük arkadaşlar. Yani o tarihlerde bir fiyatlamayı on yedi diyor. Yani bir ortalama on gün öncesinden hisse senetlerinde görebiliriz. Hisse senetlerinin yükselişinden sonra para altın E T F'ine de kayabilir arkadaşlar. Şu anda altında o tarihlerde çok yüksek derecede pozisyon açık. Ama onun öncesinde de hisse senedinin, e, rally yapabileceği, yani, e, Haziran ayının ortalarına kadar, e, pozitif yönde ilerleyeceği bir fiyatlanmalar da mevcut arkadaşlar. Aynen. Şimdi bunu da kaydedelim.